Aa, vallahi çıktı Nergis çıktı.
Abla nasıl bir şans bu ya?
Herhalde kızım dualar ettim gelene kadar.
Oğlum benim araba nerede lan?
Yıkamaya bırakmıştım abi, hemen getiriyorum.
Ha, hadi fırla fırla, acelemiz var hadi.
Bacanak, ne bekliyoruz?
Ha? Ya bizim arabayı yıkamaya götürmüşler de onu bekliyorsun.
Hey.
Şimdi getir hadi.
Abla, o yanındaki benimki mi yoksa ben hayal mi görüyorum?
Aa, vallahi o, billahi de o.
Abla bunların birlikte ne işi var?
Ay ben dedim sana Nergis dedim. Ben sana dedim. Bunlar görüşüyorlardır dedim.
Evet. Takip başlasın. Ah! Kurtuluş'un ya. Ah! Kurtuluş'un yanındaki. Ah! Bak, bak benim damat beni delirtmek için adam tutmuş. Hayatımda en nefret ettiğim adamı tutmuş. Görüyor musun? Yok tabii. <laughs> Şaka şaka. Kafayı yedim. Uçtum herhalde, yok. Onu yapamaz. Al parayı. Üstü kalsın.
E tabii. Buldu zengin adamı, yapıştı böyle yakasına.
Abla acaba bu dengesiz davranışlarının sebebi eniştem mi?
Herhalde kızım. Başka ne olabilir ki? Ben sana dedim ya. Ben sana dedim bunu boşamak farz diye. Sen anlamıyorsun benim dediğimi tabii.
Ayol benim ben.
Anne, elim ayağım titriyor.
Allah ödümü kopardın anne ya.
Daha sizi çok titreteceğim ben. Ya benden bir şey gizlenmeyeceğini hala öğrenemediniz mi siz?
Anneciğim vallahi bak Kurtuluş beni aldatıyor diye düşündüğüm için onu böyle takibe çıktık. Bütün mevzu bu yani.
Aa, çok şaşırdım. Yürü in aşağıya.
Hadi.
Hatta...
Hadi hadi gidiyorlar, gidiyorlar.
Kız anne. Hadi.
Ah, el freniyle kalkmışsın.
Hadi. Aa, ne kadar hoş.
Benim anlamadığım bu Kurtuluş'un serseriyle işini.
Serseri mi? Anne sen nereden tanıyorsun bu çocuğu?
Tanımaz olur muyum ayol? Ayol karşıma çıkan en rezil adam. Hayatım boyunca yani. O kadar çileden çıkarttı ki beni. Bildiğiniz gibi değil. Üst üste. Traliçe canavarı bu. Traliçe görünce dayanamıyor. Altında mis gibi arabası var. Nasıl pazarlık yapıyor? 3 kuruşun pazarlığını yaptı benimle. Ay yani evlat olsa sevilmez ha. O derece. Tabii. Çöp çöpü çöplükte bulur. İşte beraber mutlu yaşarlar. Tabii altında araba olunca Kurtuluş bırakır mı?